Evet, Antalya Akvaryum'da. Bunlar küçük köpek balıkları. Köpek balığının yüzgecinden bir kıt almışlar. Şu aşağıdakiler de kemane köpek balıkları. Gelmiyorlar şu anda. Evet, kemane köpek balığı şu an yüzüyor. Bir tane de önümüzde var. Bunlar küçük ama. Bir tane daha geldi. Evet. Çağan, arkanızda kemane köpek balığı var. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak yakından bak. Gel, kemane köpek balığı yakından bak.
Aa, merhaba tipsiz.
Kemane köpek balığı bu. Değişik bir hayvan. Evet, geliyorlar. Ki bunlar küçükleri daha. Az sonra tünelde çok büyükleri var.
Böyle ağzı galiba gözünün üstünde bu hayvanın. Baksana. Nefes aldığı yer de olabilir.